Zaten. 7. soruda kalmıştık. 7. sorudan devam ediyoruz. Yukarıda hemen bilgiler vermiş arkadaşlar. Yarıçapı R olan dairenin çevresi 2 pi R'dir. Ve köklü sayılarda A kök B, A kare B'dir. Kare tekerlekli bisikletler düz bir yolda hareket edemeseler de aşağıdaki gibi bu bisikletlere özel olarak üretilen platformlar üzerinde hareket edebilmektedirler. Aşağıda eş tekerleklerin bir yüzeyinin alanı 1125 santimetre kare olan kare tekerlekli bir hazırlanmış bir platformun görseli verilmiştir. Yani arkadaşlar şöyle, şu tekerleğimiz bizim, bu tekerleğin alanı 125 santimetre kare. O zaman bunun bir kenarını bulmamız lazım bizim. Nasıl bu kenarı? Hemen bunun karekökünü alacağız. Yani kök şu kenar kök 1125. Bunun da ben hızlı söyleyeceğim. Çok vakit kaybetmemek adına. Siz uğraşırsınız biraz. Kök 1125 dediğimiz şey de 15 kök 5 eşittir. Tamam. 15 kök 5 eşit. Buradan da arkadaşlar, bunun bir kenarı 15 kök 5 ise çevresi 4 tane olduğu için bundan karenin çevresi şöyle eşittir diyeyim. 4 tane 15 kök 5. O da kök 5'tir arkadaşlar. Burada hemfikiriz. Devam ediyorum. Diyor ki ne diyor? A ve B arasında noktalar arasındaki uzaklık kaç santimetredir? Arkadaşlar onu bulabilmem için önce şurada bir tane dairenin yarı bulabilmem lazım. Burada kaç tane diyor? Yok. Karenin çevresini bulmama gerek yokmuş bana. Ne diyor burada? 30 tane eş yarım silindir. Arkadaşlar her bir karenin bir kenarı bir yarım mu bize? Yarım daireyi. Buradan arkadaşlar yarım daire yarım da hani 2 pi r ise çevresi, yarım dairede bunun yarısı pi r, o da eşittir 14 kök 5 değil midir? Karenin bir tam bir kenar, diğer kenar diye gidiyor ya. Ondan sonra burada 3r eşittir 10, 14 değil bu arada, bura 15. 15 kök 5 ise r de buradan 5 kök 5 gelir. Arkadaşlar R bunun yarıçapı. Yani bak göstereyim.
Şurada göstereyim, pardon. Şu A'dan şura neymiş? 5 kök. Şura 5 kök 5. Yani şurada 5 kök 5. Şu uzunluk. Şurada 5 kök 5. Şurada 5 kök 5. Yani her bir çapı 10 kök 5. Arkadaşlar bundan 30 tane böyle yarım daire var. 30 çarpı 10 kök 5'ten 300 kök 5 gelir diyoruz. Bakın B diyen arkadaşlar dikkat edin. Çapı 30'la çarpmayacaksınız. Çapı 30'la çarpacaksınız. Tamam? Bunu da iyi öğrenin dedik. Geçiyorum. Diyor ki yine bir olayın olma olasılığı istenen bölü tüm. Sosyal kulüplere öğrenci seçmek isteyen öğrencilerine katılmak istedikleri sosyal kulübü sorup istediklerine göre isimlerini daha önceden hazırladığı bir karta yazmıştır. Bu kartın öğretmen öğrencilerin ismini yazdıktan sonra oluşan görüntüsü aşağıda verilmiştir. Bu kartta boş bırakılan yerler sınıftaki diğer öğrencilerin yazıldığında boş yer kalmayacaktır. Yani arkadaşlar burada bu kart tamamen dolacak kadar öğrencimiz var. Öğretmen sınıftaki diğer öğrencilerin hangi sosyal kulübe katılacağını kurayla belirlemeye karar vermiştir. Bunun için her sosyal kulübün ismini kartta o sosyal kulüp için ayrılan sütunda boş kalan hücre sayısı tek tek yazıp tüm kağıtları boş bir kutuya atar. Öğretmen kartta ismi yazılı olmayan öğrencileri sırayla kutudan rastgele bir kağıt çektirip hangi sosyal kulübe katılacaklarını belirler. Bu şekilde kutudan kağıdı ilk çeken Okan'ın tiyatro kulübüne katılımı nedir? Arkadaşlar bakın. İstenen bölü tüm yapmayacağız mı? Tiyatro kulübünde kaç yer var? 2, 3, 4. İstenen 4. Bölü tamamı. Boş yerleri sayalım arkadaşlar. Boş yerleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Arkadaşlar 16 tane boş yerden sadece 4 tanesi tiyatro kulübüne ait. O zaman 16'da 4 ihtimaliyle ne yapar? Tiyatro kulübüne katılır. Bu kadar. Cevabımız belki en uzun soru, belki en anlaşılması zor soru ama yapılması da en kolay soru. İşlem yaptığımız yer bu kadar. O yüzden olasılık sorularını hepimiz çok seviyorduk, değil mi?
Geldik sizin en sevdiğiniz soruya. Veri analizi sorusu. Veri analizi. Diyor ki bir konfeksiyon atölyesinde Mart ayı boyunca toplam 3600'müştür. Aşağı daire grafiğinde bu ürünlerin türlere göre dağılımı, sütun grafiğinde ise türlere göre bu ürünlerin yüzde kaçının defolu çıktığını gösterilmiştir. Diyor ki atölyede Mart ayında dikilen gömleklerin 135 tanesi defolu olup defolu kazak sayısı defolu pantolon sayısına eşittir. Şimdi arkadaşlar, yalnız burada bir sıkıntımız var. Çok az alan vermiş. Biraz uzun. Nereye çözeceğiz? Araları dolduracağım. Kafanız karışmasın inşallah. En üstten başlayayım o zaman. Şimdi arkadaşlar tamamı 360 derece bunun. 360 derece 3600 ürüne tekabül ediyorsa kazan derecesi verilmiş sadece 50 derece. 50 derecede kaç ürüne tekabül eder diyor ama arkadaşlar bakın 360'ın 10 katı 3600, 50'nin 10 katı da 500. Yani 500 ürün diyeceğim. Bunu çözmeye bile gerek yok. İçler dışlar yapmaya bile gerek yok. Kazak toplam 500 ürünmüş. Arkadaşlar kazakların %20'si bakın sağdaki tabloda vermiş sütun grafiğinde. Kazakların %20'si defoluymuş. O zaman diyorum ki 500 kazağın 120'si şunlar gitsin 100 yapar. 100 defolu kazak yapar. Bunda da sıkıntı yok. Şura 100 yapıyormuş arkadaşlar. Sonra da diyor ki defolu kazak sayısı defolu pantolon sayısına eşittir. Arkadaşlar burada pantolon kaç tane bilmiyorum. X tane pantolon var. %10'u defolu. O da ne yapmış arkadaşlar? 100 pantolon. Hani eşitmiş ya defolu. Buradan da şu gitsin. X eşittir 1000 gelir. Toplam pantolon sayımız. 1000 tane. Arkadaşlar o zaman burada 100 derecedir. Değil mi? Sonra gömleklerin 135 tanesi defolu. Aşağı ineyim. Ya da aşağı inmesem şu aralara devam edeyim. Dur. Arkadaşlar gömleğin sayısına da Y diyelim. Y çarpı gömleklerin %15'i defoluymuş arkadaşlar. 15 bölü 100. O da kaç yapıyormuş? 135. 100. Buradan gömlek sayısını buluyorum. Gömlek sayısını nasıl buluyorum? Bölünür inşallah. Bunu 5'e böldüm. 5'e böldüm. 3 bölü 20. 3'e böldüm 1. 3'e bölsem 45. İçler dışlar yaptım. Y eşittir 20 çarpı 45'ten 2 kere 45. 99. 900 tane de gömleğim varmış. Tamam. Arkadaşlar 910'dan 1900. 500'den 2400. 3600 ürün vardı. 2400'den 3600'den 2400 çıkarsak etek sayımız da 1200 yapar. Bitti. Neyi soruyor? Atölyede Mart ayında dikilen eteklerin kaç tanesi defoludur? Arkadaşlar 1200 tane eteğimiz var. 1200. Bunun ne kadarı defoluymuş? Sadece %5. Şu sıfırlar gitsin. 5 kere 12 60 yapar. Cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Yani sırayla tane tane çözmeye çalıştım arkadaşlar. İnşallah çok karışmamıştır. Çünkü çok alan ayırmamış bize. Şöyle bir bakın iyice. Bakın ondan sonra da geçeyim. Tamam. Eksi olan varsa tekrar dinlemek için bakabilir. A kare AX kare artı BX artı C ifadesinin katsayılar toplamı A artı B artı C ve sabit terimi C'dir. Aşağıda butona basıldığında gösterilen oklar yönünde dönen oluşan bir düzenek verilmiştir. Bu birinci çarkımız, bak altına da yazayım. Birinci çark. Bu da ikinci çarkımız. Butonumuzu da göstermiş arkadaşlar. Bu düzenekte 5 eşit parçadan oluşan birinci çark tam turunu bir tam tur, 6 eşit bölmeden oluşan çark ise bir tam turunu 12 saniyede tamamlamaktadır. Aynı anda dönmeye başlayan bu çarklar her defasında farklı bir süre sonunda aynı anda durdurulmaktadır. Çarklar durduğunda üçgen biçimindeki ibrelerin uçlarının göster yazılı olan cebirsel ifadelerin çarpımlarının sonucu ekranda gösterilmektedir. Yani şuradan bakıyorlar ya arkadaşlar çarkların ucuna. Çeviriyoruz bunları. Ucunda ne var? O ikisini çarpıyoruz. Ortaya yazıyoruz. Mesela x eksi 5 var burada. X artı 5 var. Çarpınca ne gelir? X kare eksi 25. Çarklar yukarıdaki konumlarındayken butona basılıyor. 14 saniye sonra aynı anda durdurduklarında ekranda yeni bir cebirsel ifade. Buna göre ekranda görünen cebirsel ifadenin katsayılar toplamı ile sabit teriminin çarpımının sonucu kaçtır? Arkadaşlar bakın.
Önce neyi bulacağız? Bu cebirsel ifadeyi bulacağız. Turunu 10 saniyede tamamlıyorsa 5 bölme var ya, her bölme 2 saniyede denk gelir. Bunda da her bölme yine 2 saniyede denk gelir. Niye? Bu da o ne? Tamamlıyor tam turunu ama bu 6 bölmeye ayrılmış. 6'ya böldüm 2 saniye. Şimdi 14 saniye sonra diyor. Arkadaşlar bu 10 saniye sonra başa döner. 12. saniyede bu olur. 14. saniyede bu olur. X eksi 4 buradan geldi. 2 saniyede bir bölme atlıyor. Bunu da çevirdim. Arkadaşlar 12. saniyede yine aynı yere gelir. 12. saniye tam turu tamamlıyor. 2 saniye sonra da x eksi 3'e gelir. Yani ortaya yazacağımız sayı x eksi 4, x eksi 3. Yalnız bunu çarpalım bir. Şunu dağıtayım. Şunları şöyle dağıtayım. X kare eksi 3x eksi 4x artı 12. Buradan arkadaşlar bir toparlayalım. X kare eksi 3x eksi 4x daha eksi 7x artı 12. Cevabımız bu. Bunun diyor cebirsel ifadesinin katsayılar toplamı. Arkadaşlar katsayılar x karenin önünde 1 var. X'in önünde eksi 7 var. Sabit terimde 12 bu katsayılar. O da ne yapar arkadaşlar? Yapıyor. Sabit terimi ne? 12. Bu ikisinin çarpımını soruyor. 6 çarpı ne yapar arkadaşlar? 72. Herkes B dedi ama niye B dediniz anlamadım. Yani cevap 72 arkadaşlar. Yanlış mı topladım yukarıda acaba? X kare eksi... Yo, doğru. Evet, doğru. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Anlaştık mı? Var mı sıkıntı? Hemen bununla ilgili bir sıkıntı var veya yok diye direkt geçeceğim. Lan cevaplarınızı niye geri çekiyorsunuz? Olur, yanlış yapabilirsiniz. Saksı yok yanlış yapmanızın. Sızmayın, cevap vermeyenler utansın. Geçiyorum arkadaşlar. Geçiyorum diğer. Mayıs ayı evet, yine bir cebirsel ifade sorusu.
Aşağıda biçiminde bir tabela görseli verilmiştir. Tabela. Diyor ki bilmem ne bilmem ne, çok uzatmayacağım. Tabela gerek yok. Burada aynı zamanda sizin şeyinizle ilgili bilgi vermiş. LGS'ye giriş ile ilgili bilgiler verilmiş. Okumak isteyen sonra okusun. Siz de görün. Buna göre bu tabelada alüminyum çerçevenin içinde kalan afişin kapladığı dörtgen biçimindeki bölümün alanı desimetre kare cinsinden aşağıdakilerden hangisine eşittir? Arkadaşlar bakın. Biraz güzel. Şu yerden yüksekliği 3x. Şunun da yerden yüksekliği x. 3x'ten x'i çıkarırsam 2x yapar arkadaşlar. Tamam. Bu uzunluk 2x. Tekrar geri dönüyorum. Ne demiş? Alüminyum çerçevenin içinde kalan afişin. Sadece afişin alanını soruyor. Afişin alanını sorduğu için yatay uzunluğumuz 3x'ti. 3 desimetre buradan içeri geldim. 3 desimetre buradan içeri geldim. Arkadaşlar şu iç kısmın uzunluğu 3x eksi 6'dır. Tamam. Sonra tamamının uzunluğu 2x'ti. 1 buradan içeri girdim. 3 buradan içeri girdim. Toplam 4 girdim. 2x eksi 4 de bu uzunluğu arkadaşlar. Bu ikisini çarpacağım. 3x eksi 6 ile 2x eksi 4 aklınızda tutun. 3x eksi 6 ile 2x eksi 4. Cevabı da bu bize verecek arkadaşlar. Arkadaşlar burada ufak bir şey var. Burada ufak bir şey var. Onu yapacağım ben. Şurayı 3 parantezinde x eksi 2, burayı da 2 parantezinde x eksi 2 olarak yazabiliriz. Ha, bunu en son yapsam da olurdu ama burada daha kolay olduğu için böyle yaptım. 3 kere 2 6 parantezinde x eksi 2 ile x eksi 2 çarptığımda x eksi yani birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı ikincinin karesi yapar diyoruz. Cevabımız A şıkkı diyoruz. Arkadaşlar Gökşin'cim o denemeleri biz açıklamayın. Canınızı yediğim bir kere dinleyin. Yani elimizdeki sizin için gelen denemeler onlar. Kuzum benim. Hani sırayla yapıyorduk ya her hafta.
Biz de dedik ki çöpe gitmesin, verelim çocuklara ihtiyacı olduğunu kadar çözsün. Sen ikinci dönem konularını çözme gerekiyorsa sıkıntı yok. Artı bunu şey olarak da düşünmeyin arkadaşlar. Sadece LGS olarak düşünmeyin. Siz liseye gittiğinde bazı yeterliliklere sahip olmanız gerekiyor. Yani liseye gittiğinizde hocam ben ikinci dönem konusu muyum diye bir şey yok. Yani onları biliyormuşsunuz gibi devam edecekler. O yüzden bilmenizde bir sakınca yok. Tamam, biz de çok vakit ayırmıyoruz. Çünkü daha öğretmenlerimiz şu an sınav. Ama bu ikinci dönemin konularını yapmıyor. Tamam. Şimdilik siz ikinci dönem çözmeyin. Ama şunu bilin, ikinci dönemin konularını öğrenmek zorundasınız. Tamam. Bunun sıkıntısını yaşayın. Diyor ki duatlon ile başlayıp bisiklet etabı ile devam eden ve tekrar koşu etabı ile biten bir spordur. Bir de bunun triatlonu var. Bilen varsa üçüncü sporun ne olduğunu söylesin. Biri koşu, biri bisiklet, biri de bir şey. Aynı anda yarışa başlayan sporcuların sırasıyla bu etapları tamamlaması gerekmektedir. Etapları tamamlama sürelerinin toplamı en az olan sporcu kazanmaktadır. Bir ilçede düzenlenen festival kapsamında duatlon yarışı aşağıda bu yarışı tamamlamayı başaran 4 sporcunun etaplarının her birini tamamlama süreleri verilmiştir. Harun bilmem ne sürede, Erdem bilmem ne falan filan. Bu yarışı hangi sporcu kazanmıştır? Yani diyor ki bize hangi yarışmacının süresi en kısadır? Arkadaşlar bunları tek tek yazacağım. 2 kök 2. Şu 5 kök 2. Bu 4 kök 2. Bu kök 3 zaten. Bu 4 kök 3. Bu da 4 kök 3. Evet doğru. Bu 3 kök 5. Bu 3 kök 5. Bu nedir arkadaşlar? Bu 3 kök 7. Bu da 2 kök 7. Şimdi topladığımız zaman bu ne yapıyor arkadaşlar? 5 4 11 kök 2. Topladığımız zaman bu ne yapıyor arkadaşlar? 4 4 8 9 kök 3. Topladığımız zaman ne yaptı arkadaşlar? 3 6 7 kök 5. Bu da 6 kök 7 yaptı. Şimdi arkadaşlar kök en kısayı bulmak için sayıları kökün içine atıyorum. Harun 11 kere 11 121, 100 çarpsak 242 kök 242 sürede tamamlamış. 9 içeri 81 olarak girer. 80 yaparsam 243 kök içinde 243 yapar.
İçeri alalım arkadaşlar. 7 kere 7 49. 49 ile 5'i çarparsam kök 245 yapar. Bayağı bir bar geldi bu arada. 6'yı içeri atarsam 36, 36 ile de 7'yi çarpayım. Bunu kafamdan çarpamayacağım artık. 6 kere 7 42 elde var. 7 kere 3 21, 4 daha 25. Bu da kök 252 yapıyormuş arkadaşlar. En küçüğü için cevabımız A şıkkı. Ha şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şıklar birbirine aşırı derecede yakın. Yani bu son yaptığım işlemi kafanızdan A dediyseniz kesinlikle bu tarz soru geldiği zaman yanlış yapacaksınız demektir. Tamam, o yüzden için sakın cevaplamayın. Yani yaptığınızı düşünüyorum zaten şu işlemleri. Bu işlemin haricinde olmaz. Şimdi diyor ki neler diyor? İpek böceğinden elde edilen yaş koza bekletilip kuru kozaya dönüştürülür. Ardından kuru koza işlenerek ipliğe dönüştürülür. Paraşüt ipi üreten bir fabrikada yaş koza kurutulurken kütlesinin %87,5 kaybetmektedir. Kuru kozanın da %25'i kadar iplik. Yani dıdının dıdısını üretiyor. Bu fabrikada bir ipek böceği üretici üzeri 11 kilogram yaş koza, başka bir ipek böceği üreticisinden ise 2 üzeri 8 kilogram kuru koza satın almıştır. Fabrika üreticilerden aldığı kozanın tamamını işleyip iplik elde etmiş ve elde ettiği ipliğin tamamını kilosu 2 üzeri 11 TL'den satmıştır. Buna göre fabrikanın ipliklerin satışından elde ettiği gelir TL cinsinden nedir? Şimdi arkadaşlar bakın. Yaş kozanın yüzünü kaybediyorsa, 87,5'ini kaybediyorsa geriye %12,5'u kalır. Yani 2 üzeri 11'in %12,5'u kuru koza olarak kalacak. Kuru koza. Ama ne kadar bilmiyorum. Ben bunu virgül kaydırayım, bir sıfır atayım. Şura 1 bölü 8 üzeri 3, 2 üzeri 11, 2 üzeri 3'e bölerseniz 2 üzeri 8 kilogram kuru koza. Bu 2 üzeri 8 kilogramın da 2 üzeri 8 kilogramın da sadece %25'i kadar ben iplik üretebiliyorum. O da 1 bölü 4 yani 2 üzeri 6 kilogram iplik üretirim. Bu yaştan. 2 üzeri 8. Onun da %25'inden üreteceğim. Onda da bu yaştan geldi. Kurudan gelecek. 2 üzeri 6 artı 2 üzeri 6. O da 2 tane 2 üzeri 6. Yani 2 üzeri 7 kilogram iplik.